Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok güzel bir kenar örneği paylaşacağım. Kenar örnekleri çok lazım oluyor diye biraz ona ağırlık veriyorum arkadaşlar. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım varsa onlar da hoş geldiler. Kanalıma abone olup beğeni atarlarsa çok sevinirim. Beni takip eden arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadıkları için. Şimdi kenar örneğimizi başlayalım arkadaşlar. Ben hep köşeden başlıyorum. Köşenin düzgün olması için. Şimdi köşeye önce şöyle zincirimi bir atayım arka düğüm. İki tane zincir çekerek şöyle bir düğüm atıyorum arkadaşlar ipime. Daha sonra şu köşeden batıp bunu çekiyorum. Pardon. Şöyle batıp arkadaşlar çekelim ve buradan başlangıcımızı yapalım. Bir, iki zincir çektim. Şu tepeye batıyorum. Tepe biraz zorluyor. Arkadaşlar orayı biraz genişletin ince bir tığıyla. İki tane zincir çektim. Şöyle aynı yere batıyorum ve köşemin düzgün olmasını sağlıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi örneğimi yapacağım. Örneğimi buradan başlayacağım. Siz de bitişte de buradan bitireceğim arkadaşlar. Köşem tam köşe olarak kalacak. Bir, iki tane zincir çektim. Şöyle başını doladım. Aynı yere battım. Şöyle birini bir çektim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şu araya batacağım. Araya battım. Başını doladım. Aynı yere battım. Şimdi aynı yere battıktan sonra bir de karşıya batacağım arkadaşlar. Şöyle biraz aralı batın orayı. Şu şekil battım. Şöyle ikisini bir, ikisini pardon, şu ikisini bir, ikisini bir çektim. Pardon, özür dilerim. İki tane zincir çekmeyi unuttum. İki zincir çektim. Başını doladım. Aynı yere battım ve şöyle biraz uzağına batarak şöyle çıkarttım. Şöyle hepsini bir çektim. Şu ikiyi bıraktım. İkisini de bir çektim.
Bir, iki zincir çekiyorum. Başını doladım. Aynı yere battım. İkisini bir, bu önce birini çektim, sonra ikisini, sonra ikisini çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şuraya bir sık iğne, 1, 2 zincir, başını doladım. Aynı yere batıyorum ve bunu kapatmıyorum. Şöyle bir ara vererek arkadaşlar bunu da buradan çıkartıp hepsini bir çektim ve bu ikiyi de bir çektim. 1, 2 zincir çektim. Başını doluyorum. Aynı yere batıyorum. Birini çektim, 2 çektim, 2 çektim. Uzun bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şu araya battım. 1, 2 zincir. Başını doladım. Aynı yere ve biraz ilerisine. Aralara işaret koyarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Göz kararı yapamıyorsanız, delikli şey de yapıyorsanız daha kolay olur. Şöyle hepsini bir çektim. Şu bir taneyi bıraktım ve onun ikisini de bir çektim. 1, 2 zincir. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir örnek oluşuyor. Sizin de beğeneceğiniz, ben bayıldım örneğe. Sizle de paylaşmak istedim bu örneği. Şimdi tekrar devam edelim. 2 zincirimi çektim. Başını doladım. Aynı yere battım. Önce birini çektim. Sonra ikisini, sonra ikisini. 1, 2, 3, 4 zincir araya battım. 1, 2 zincir. Başını doladım. Aynı yere battım. Belirli bir ara verdim ve Uzağına battım. Gördüğünüz gibi şöyle hepsini bir topladım ama şu ikiyi bıraktım. İlk baştakini. Onu da beraber çektim. Gördünüz arkadaşlar. Ne kadar şık durdu. Arkası da bu şekilde. Arkası da çok güzel. Bakın. Hiç kırışmaz arkadaşlar bu örnek hiç. Buruşu buruş olmaz. Gayet şık. Bunu merserize iple yaparsanız daha da güzel duracağını düşünüyorum. Benim ipim bebe ipi arkadaşlar. Merserize bir ip değil. Bu da gayet şık durdu. Yani yaptığınız ip de etkileyebilir yaptığınız örnekleri. Deneyerek birkaç şeyden daha güzelini de sizin yapacağınızdan eminim arkadaşlar. Daha güzel şeyler yaparsınız. Ben şimdi tekrar bir tane daha yavaşça yapayım arkadaşlar. Aklınızda kalsın diye. Şimdi şöyle burada kaldık. 1, 2 zincir çektim. Başını doladım. Aynı yere battım. Önce birini çektim. Sonra ikisini, sonra ikisini çektim. Uzun bir trabzan yaptım. 1, 2. Şurada kat aldı. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şu araya battım. Başını doluyorum. Aynı yere ve şöyle uzağına bir ara vererek kafanızda gözünüz ucunuzla şöyle hepsini bir topladım. Bir tanesini bıraktım. Ondan da bir aldım. Örneğimiz bu kadar kolay. Arkadaşlar bunu mendil kenarlarına ince iple çok güzel yakışıyor. Şurada iki zincir çekmedik arkadaşlar. Özür dilerim. Pardon, özür dilerim. Sizi yanlış bir şey anlatmayayım. Şuradaki şu olduktan sonra iki tane zincirimizi çekmeyince hemen örnek bozuldu. Bir iki zincir çekmeyi unuttuk şurada. Başını doladık. Bitireyim mi? Ondan sonra anlatayım arkadaşlar. Şöyle şöyle battık. Hepsini bir topladık. Ondan sonra şu iki ipi aldık. Ondan sonra bir iki zincirden bırakayım. Bazen battaniyelerine çok yakışıyor. Patik kenarlarını yelek örneği örüyorsanız onların kenarına çok yakışıyor. İnce iple yaparsanız daha da küçük oluyor. Mendil kenarına ince iplerle çok yakışıyor. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Örgü battaniyelerine de çok yakışır. Bunların hepsini de kullanabilirsiniz. Yani şu kenar diyecek bir şey yok. Bütün kenarları yakışacak bir örnek. Onun için onları da anlatayım istedim. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, beğeni yorumlar atarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.